Sultan Süleyman görecek ben, beni ister. Hürrem Hatun git şimdi. Çağırırım sonra gelirsin. Hünkârımla çalışıyoruz. Hürrem mi geldi, pargalı? Bak, duydu beni sultanım. Tamam bakalım. bak. Bak Hürrem Hatun, bu Tuna Nehri Donanmayı buradan yüzdüreceğiz. Yükleyeceğiz barutu. Yükleyeceğiz topları. Süzülecekler. Cenk burada olacak. Sen korkmuyor mu ölmekten? Savaş. Kan. Çok insan ölecek. ...çok aile yok olacak. Böyle düşünerek zafer kazanılmaz, Hürrem Hatun. Sana güzel başını bunlarla doldurma. Kan dökenin kana dökülür. Savaşı ben icat etmedim nihayetinde. İnsanoğlu savaşarak hayatta kalır. Medeniyet savaşarak kurulur. Ben babam Sultan Selim Han'dan daha ileri taşımak zorundayım sancamız. Bu dünyada senden başka kimse yok. Ailem yok. Dost yok. Sen bana dönmezsen ben ölürüm. Dua et Hürrem Hatun. Dua et. Benim dualarım da artık sende var. Gitme. İbrahim bekliyor. Çalışmamız lazım. Sen uyu Senle uyumak güzel. Hürrem tek başına kötü. Yapma. Bırak çok işim var. Hadi. İbrahim mi Hürrem mi çalışmak güzel? Kıskanıyor musun İbrahim'i? Evet. Benden çok görüyor sultanımı. Bunu alışsan iyi olur.